Bulamadık. Backroom karakterine devam ediyoruz. Backroom oyununa. Bir tane karakter bulamamıştık. Dur. Gördünüz mü zaten olan şeyi? Burada bir şey vardı. Burada var. Bir şey var. Yani tek tepe geçince şuraya gideceğiz. Şimdi ben. Bunlarda yoktu. Hadi Rafa sen çıkabilir misin? Çok gizli bir yerde olabilir mi? Bu güncelleme de en son bir yerde vermiş. Ha, burası buz kralı. O adam bulmuş sanki. McDonald's oradadır. Hayır ama ben McDonald's değilim. Bir tane karakter bulamıyorum. Bir tane karakter istiyorum. Bunlardan istiyorum. Hadi yap. Çıkıyor bak. Tabii ki saat şu anda 7.30. Makroslar hep var. Havada çıkışını oraya bakayım. Yok. Tamam hayır var. Öldü mü? Öldü. Bravo. Bravo. Ses öldü sanırım. Hoppanın orada olabilir. Bak kesin şurada. Tam dediğim yerlerde yok. Gizli yerlerde olması lazım.
Tam da batın üstüne mi oturdum? Batı, boyun, bot, botu, batı da batı da. Ben bir şifre olan yere gideceğim. Şeyin orada bir şifre vardı ya. Ben o şifreden girincedir. Artık nereden gideceğimi bile bilemiyorum be. Deniz neredeydi? Ha, şuradaydı. Uzatmadan gidiyorum ben. Otural. Otural'dan geçtiğini bulamamıştım. Şimdi yaptım. Çıktım vallahi. Tam kapandığı anda çıktım. Uf, ayağıma bir şey battı. Aa! Şaka mı yapıyorsun? Elimdeki eşya silindi mi? You backroom game. Elimdeki eşya silindi. Ölmedim ki ben, nasıl silinebiliyor ki? Uzatmadan gitmeyeceğim. Bu sefer kestirmeden gideceğim. Kesmeden ben çıkarırsa ben acayip hızlı. Ben bu canavarlardan acayip hızlı. Şimdi de bu mu? Hangisi doğru şimdi? Normal. İyi ki bunu almışız. Yoksa acayip zorlanacakmış. He. Daha önce eşyam gitmiyordu. Orada bir saçma salak bir şey olunca mı gidiyor? Yine uzatmadan gittim. Şimdi ben onu almak istiyorum ya. Bu da oyunun en popüler karakteri. Şimdi bak. What's going on? Zaman oldu. Ağzım açık kaldı. Yoksa ben nereden bulacağım? Ya çok zor burası. Dun dun dun. Aç aç Şimey'in evinde yok. <clears throat> Şimey'in merdiven altındaki evinde yok. O zaman nerede olacak? Benim bakmadığım yer kalmadı. Metal orada olmak lazım derken aklıma bir yer geldi. Ama o yerin neresi olduğunu bile hatırlamıyorum. Ya iki yere ışınlanayım. Flopa'nın oraya gidiyorum değil mi? Aa, ben bu sefer Floppa'nın oraya gitmeyeceğim. Buraya geleceğim. Don't jump yazıyor. Bunun yanındaki yer far var. Ama bu farın oraya baktım sanki. Yine bir bakayım. Demek hiçbir şey kaçmaz. Evet, hiçbir şey kaçmaz. Öldüm, öldüm. Level 2'ye yine ışınlanıyorum. Ve Şepen görünce kaçıyorum. Dinamitten hiçbir şey kaçmaz. Dinamitten hiçbir şey kaçmaz. Asma mı yazıyordum da ne bileyim bir şey. Asma gibi bir şey yok. Fair burada mıymış fair? Var mı? Aha ben o no no no. Bu biraz akıllı. Zakıllı zakıllı. Ha ha ha. Noob noob. Noob noob. Oha orası vallahi yeni bir yer. Yoktu orası. Hayır. Vallahi orada gördüm. Ben oraya nasıl çıkacağım? Yes! Buldum be. Direbetten hiçbir şey kaçmaz. Direbetten hiçbir şey kaçmaz. Ve son karakteri de buldum. Yeni güncelleme, bu oyuna sık sık güncelleme geliyor. Nedense. Ben bir sıvama ışınlanayım. Bulduğum karakter şu. Dırı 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 dırı.
Bin bir kafalı adam. Hadi bu yer gizli yer. Biliyorsunuz zaten. Şuradan hangi şöyle karakter alıyorsunuz. Ben buraya hiç gelmemiştim. Yok. Dinamitten hiçbir şey kaçmıyor. Dinamitten hiçbir şey kaçmaz. Bay bay. Bay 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 bay. Bay bay. Bay bay.